Güvercin, bu mesaj, sizi bu hayatta en çok seven ruhtan geliyor. Dikkat edin. Ben, gökyüzünden gelen bir ışığım. Senin yolunu aydınlatmak, kalbine huzur taşımak için buradayım. Bugün seni bulmam bir tesadüf değil. Çünkü ruhun bir çağrı yaptı ve ben o çağrıya cevap vermek için geldim. Sessizliğin içinde beni hissedebilirsin. Kalbinin en derin yerinde sana fısıldayan o sıcak sesi dinle. Hilal, sen bu dünyada yalnız değilsin. Her adımında, her gözyaşında, her gülümsemende ben senin yanındayım. Zaman zaman yollar karanlık görünse de ben ışığı seninle paylaşıyorum. Çünkü senin içinde benim gibi bir ışık var. Saf, güçlü ve ilahi. Meleklerden mesaj her zaman kalbine ulaşıyor. Sadece kalbini aç, dinle, hisset. Kıvılcımlar. Bu meleklerden mesaj, seni korkulardan arındırmak ve sevgiye geri döndürmek için geldi. Gelen mesaj, ruhunun unuttuğu o huzuru hatırlatıyor. Evrensel bir düzen var ve sen o düzenin kutsal bir parçasısın. Her şey ilahi bir zamanlamayla gerçekleşiyor. O yüzden sabırlı ol, güven, ilahi rehberlik seni doğru yere götürüyor. Fırıldak. Unutma, meleklerden mesaj sadece gökten gelen bir söz değil, senin içinde yankılanan bir hatırlatmadır. Sen değerlisin. Sen seviliyorsun. Ve sen asla yalnız değilsin. Ben seninle konuşan bir ışıktayım. Seni her an saran melek enerjisi ile bir bütünüm. Dualarını duyuyorum. Kalbini hissediyorum ve seni sevgiyle koruyorum. Pembe. Bu ruhsal yolculukta birlikte yürüdüğümüz için teşekkür ederim. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, kanalımıza abone ol ve bu ışığı başkalarıyla paylaş. Çünkü sevgi paylaşıldıkça çoğalır ve sen bu ışığın bir parçasısın. Güvercin, ışıldayan kalp. Meleklerden mesaj, ilahi rehberlik, ruhsal mesaj, melek enerjisi, spiritüel bağlantı, gelen mesajlar, evrensel enerji.